Bana bir tane siyah kahve yapın hadi.
Tamam. Tamam abla tamam. Tamam.
Tamam abla tamam.
Tamam tamam.
Oğuzhan bana siyah kahve yap hadi.
Bu.
Ama hadi yap, siyah kahve yap bana.
Bu kırmızı.
İçeyim bakayım.
Kırmızı. Kırmızı.
Hayır, o mavi kahve.
Mami kapı.
Evet, bana mavi kahve mi yaptın Çağatay?
Mami. Mami kapı var. Bir kapı.
Çok güzelmiş.
Bak. Abi mami kapıyı. Biraz dur bakayım. Bak bak. Bak be.
Sen de mi içiyorsun? Ama çocuklar kahve içmez. Bebekler kahve içmez.
Bak.
Aa, kule yaptılar. Ay, yıktı Oğuzhan. Hadi bir daha yapın.
Böyle. Kırmızı.
Bu kırmızı değil, bu mavi. Bu hangi renk?
Mavi. İki.
Sarı.
Tane. Bak.
Evet, bu.
Ev yapacağım. Siyah.
Evet.
Gemi.
Siyah. Bu. Sarı.
Tane.
Evet, bu.
Kırmızı.
Hayır, bu mavi.
Mavi.
Evet.
Gemi yapacağım. Bu anne git.
O ne? O hangi renk?
Mavi.
Hayır, o sarı.
Tane. Ben gemi yapacağım.
Bu anne git.
Ben gemi götüreceğim.
Bakın, hadi kule yapalım, bekle. Çağatay getir sen de. Bakın.
Dur, kahve yapacağım. Dur, bir kahve yapacağım.
Bunu
Kule yaptık ama Oğuzhan bozdu.
Kahve yaptım. Seni yapalım.
Kahve mi yaptım? Ver içeyim.
Bak. Bak kahve yapacağım da.
Doydum ben ama kahve yapma. Sen iç bir tane de. Sen de yap hadi kendine. Oğuzhan
Ben bunu isteyeceğim.
isteyeceksin. Ama çok içme. Çok içme. Karnın ağrır.
Tamam.
İç ama çok içme, tamam mı?
Bunu isteyeceğim.
Tamam, onu da iç, başka içme. Karnın ağrır, tamam mı?
Benim adım kırmızı istiyorum.
O sarı Çağatay.
Hayır.
Sarı, evet.
Çok istiyorum.
İç bakayım.
Biraz istiyorum. Çok istiyorum ben.
Beyaz yok ki. Çok mu içtin?
Ben çok
Çok içme. Karnın ağrır. Doktor iğne yapar, tıs yapar. Çok içme, tamam mı?
istiyorum.
İçme. Doktora gitmeyelim. Cız yapar. Çağatay sen çok içme. Bak Oğuzhan hasta olur.
Bu otoparkta oluyor.
Evet, Oğuzhan hasta olur. Sen çok içme.
Otoparkta oluyor.
Evet, sen çok içme, tamam mı?
Ben çok istiyorum.
Sen çok içersen sana da doktor cız yapar.
Çok. Anne çok istiyorum. Çok yapacağım.
Hadi gösterin bakayım. Hangi renk? Bu hangi renk? Bu hangi renk?
Bana git.
Bu hangi renk Çağatay?
İki.
Bu mavi.
İki. Bak bu iki.
Mavi. O sarı.
Tane.
Evet, sarı.
Bu anne git.
O siyah.
Black.
Bu mu?
Onlar yellow ve blue.
Çok istiyorum. Mavi blue, blue.
Bak.
Bak.
Bu yellow, bu black.
Çok. Black.
Black, bu yellow.
Bu ye black. Bak, çok istiyorum.
Bak, bu yellow bu.
Bu black.
Evet, bu black. Yok, bu yellow, bu black.
Ben de çok istiyorum. Çok istiyorum. Yok black.
Evet, black.
Black. Bak, baba.
Oğuzhan. Ama doktor cız yapar. Çok içme. Cız yapmasın, acır.
Burada kaldık.
Burada kalmadık.
Eve gittik eve. Doktor diyor, doktor.
Doktor gelecek şimdi, o sana cız yapacak.
O da doktor yapar.
Niye çok içtin ablacığım? Karnın ağrır. Doktor gelir sonra cız yapar.
Yok, ben de doktor yapacağım.
İçme, bir daha içme, tamam mı? Çok fazla.
Ben de çok içeceğim.
Sen de mi çok içeceksin ama sana da cız yapar doktor.
Bak ben de bak ben de çok içeceğim.
Ay, karnın ağrıyacak Çağatay.
Ne?
Karnın ağrıyacak.
Biraz da içeceğim.
Birazcık daha içme. Çok olur, çok olur. O hangi renk Çağatay?
Bunu içeceğim.
Hayır, bu.
Açık içeceğim.
Siyah o.
Açık içmek. Bunu da içeceğim.
Azıcık mı içtin?
Çok içtim. Çok içtim ben.
Ben Çok içerseniz karnınız ağrır.
Çok içtim.
Az içerseniz ağrımaz.
Bunu içeceğim. Ben bunu içeceğim. Kırmızı. Bak.
Onları içme, çok olur.
Biraz. Bunu Tane.
Sarı. Evet, sarı.
İçeceğim.
İç bakalım.
Bak. Gitti.
Hadi bay bay yapın. Oğuzhan bay bay yap. Çağatay sen de bay bay yap. Kapatıyorum hadi.
Baba.
Bay bay. Güle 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 de.
Güle.
Güle güle.
Güle güle. Güle güle.
<laughs>
Baba.
Bay bay.
Kaptanım bak.
Oğuzhan sen de bir tane bay bay yap.
Kaptanım bak. Kaptanım. Biraz kap.
Evet. Sen de bay bay yap Oğuzhan.
Baba. Baba.
Hadi bay bay.